Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün şanslı kutularlayız ama <laughs> şanslı kutular Hunger Games'in işte Survival Games'in oynamıyoruz. Şanslı kutular. Hayır! Allah, hayır! Hayır! Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Hayır! <laughs> Evet, ilk oynayışımda ve öldüm. Tamam, bunu fail olarak başa koyuyoruz. <laughs> Evet, ikinci denemede görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün karşımızda şanslı kutular var. Fakat şanslı kutuların Hunger Games'ini oynamıyorum arkadaşlar. Şanslı kutularda şunun altını kırarsak ne olur? Oo, elimde buton oldu. Basınca ne oluyordu? Regeneration veriyor. Neyse. Bakayım şunu dikeyim mi? Diktim. Arkadaşlar Sky Lucky Blocks Sky Wars oynuyorum şu an. Bu ne alıyor peki? Bu da belki biliyorsunuzdur. O olamaz. Hayır, hayır, lütfen gidin. Yani Türkçesiyle zaten başlıkta da yazıyordur. Şanslı kutular, gökyüzü savaşları. Baya bir önceki oyunda çok fena geberdim. Ve şu anda bayağı şanssızım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, tamam. Şimdi bana biraz taş lazım. Şimdi ortaya falan gideceğiz. Artık bilmiyorum ne yapabiliriz. Ama en kısa zamanda taş falan, bir dakika, odun lazım. Şuradan alacağım. Oh. Şerefsiz. Vaa, kafam atladı şerefsiz. <laughs> Şurada bir tane şans kutu var. Hayır. Blindness verdi. Her neyse. Aha, zombi mi? Zombi sesi geldi. Şu an bayağı her saniye zaman kaybediyorum. O yüzden acil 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 şuraları almam lazım. Şimdi odun işime yarayacaktır. Güzel bir taktiğim de var aslında ortaya hızlı gitmek için ama işe yarar mı bilinemez. Şimdi ortası. Oha, şuradaki şeyi görüyor musunuz? Diamond Lucky Block falan herhalde. <laughs> Yani güzel bir şeye benziyor. O yüzden en kısa zamanda şurayı halletmeye çalışacağım. Şundan bir tane. Hayır. Hayır Bobby. Bobby olamaz. Seni aşağıya atmak zorundayım. Üzgünüm. Yürü git. Aslında ondan zırh çıkabilirdi ama maalesef riske atamazdım. Bugün olmaz. Tamam, biraz daha taşa ihtiyacım var. Oo, bir dakika, şu an aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey yapalım. Oo, şurada şeyler var. Tamam, şunu şuraya koyacağım. Hemen şu kadar yeterli gibi. Şu kadar yeterli gibi. Şu da yeter gibi. Bunu buraya koyacağım. Bunu da alacağım şöyle. Kullanırım büyük ihtimalle. Bunlar çöp ama yakmak için kullanabilirim. O yüzden şimdilik kalsın. Şimdi Şöyle bir şey de var. Ne verdi, ne verdi? O, tamam, bunu verdi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Lucky Block'lardan ne çıkacağı belli olmuyor şu an. Her kötü şey Niye böyle oldu? Her an her kötü şey çıkabilir. O yüzden acil bir kılıç yapma. O niye orada yaptım kılıcı bilmiyorum. <laughs> O yüzden bir kılıca ihtiyacım vardı. Onu da aldım. Şimdi evet, dışarıdan bir motor uçuyor. Aa, çok iyi. Hayır. Of! O kadar hızlıydım ki. Müthişti. <laughs> Şuradan demirlerimizi alıp demir kılıç yapacağım kendime. Belki demir set falan bir şeyler yapabiliriz. Şimdi Allah patla. Olamaz, her yeri yaktı. Şimdi acil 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 hadi. Alabildiğimi alıp kılıcı alıp ortaya gitmem lazım aslında mantıken. Şimdi mantığıma göre hareket etmek istiyorum o yüzden. Şimdi. Kaç tane? Uf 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 uf, taş lazım. Taş taş taş. Ama buna ihtiyacım yok. Ha, bu olur. Bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Tamamdır. Alabildim, aldım. Hemen crafting table'da kendime bir tane furnace yapmam lazım. Yaptıktan sonra koymam lazım. Koyduktan sonra şunu da yakayım en azından. Sonra da bunu koyarım. Heh, yanar bir şekilde. Şimdi şuradaki şeyi açmak istiyorum ama içinden ne çıkacağını çok... Neyle açılıyor? Bunu açabilir miyim acaba? Belki diamond'la açılması gerekiyordur. Lanet olsun! Kırdım. Herhalde oyundaki en önemli şeyi falan kırdım. Ya olamaz. <laughs> Ne çıktı? Hayır. <laughs> Şansım mı kötü yoksa lag mı var? Aa, lag olduğunu. Wow! Burayı kapayalım dostum. Tamam. Kömürümüz de var artık. Lag yok ya. İtemler düşüyor rahat rahat. Hadi bakalım deneyelim ne olacak. Yani buraları almayı falan. Oha, millet şuraya köprü falan yapmış lan. Ben yapmadım. Tamam, şunu alabilirim. Altı dolu. Hı, çok iyi. Bunlar da artık ne bokuma yarayacaksa bir tane. Aa! Şimdi bununla kırsam kötü oldu. Biraz önce çıkmadı hiçbir şey. Bir dakika, elimle kırabilir miyim acaba? Deneyeceğim. Ya ben bunu şeyle kırmak istiyorum. Oha, tamam. Şu an bayağı şanslıyız. Aslında onu daha önceden açsaydım keşke ya. Şu an şu işime yaramaz. Bir tane daha acil hadi. Şunu atayım, bu da işime yaramayacak. Bu burada kalsın, bu burada kalsın. Kömür koyabilirim şuraya. Şimdi belki ihtiyacım olur diye biraz ışık yapacağım.
Şunları alıp hemen hadi hadi hadi. Tamam şöyle ikiye koyacağım bu çöp. Hatta bunu yaktırtabilir. Nereye gitti lan o? Ha. Şunu yakabilirsem. Ha, bunu yanmıyor bu. Bir tane de bundan koyacağım. Tamam. Şimdi kılıç da yapabilirim kendime. Hadi bakalım. Çok iyi. Bu da çöp. Tamam. Uf, acil bir şeyler yapmam lazım şu an. Şu bunlardan zırh falan belki yaparım. Bilmiyorum. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Ne yapabilirim ya da. Şunu aldıktan sonra. Oha, diamond çıkıyormuş. Çok iyi. Ama ben biraz önce diamond'ı kaçırdım ya. Çok kötü oldu. Şurada diamond çıkması lazımdı. Lanet. Ne bok yiyeceğimi bilmiyorum. Olamaz, zombi çıktı. Ve açım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Pislik git. Abi onun etini yiyebilirdim belki ama. Çok geç artık. Hadi. Demir hiçbir işime yaramayacak ama olsun. Bunları alacağım. Tamam. Heh, şunları da yakarım. Şunları da yansın böyle. Şu an ne oluyor? Ne oluyor lan? Lag mı oldu? Bug mı oldu? Ne oldu? Ana! Ortaya gitmem lazım. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Hayır, ortaya, ortaya, ortaya koş, koş, koş. Abi yemeğim yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Olabildiğince uzaklaşmam lazım. Hayır. <laughs> Aa, çok kötü yaklaşıyor. <laughs> Koskoca duvara yaklaşıyor abi, olamaz. Yalnız şu an bayağı sıkıntıdayım. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır. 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 <laughs> Aa, bir dakika. Oo, ben <laughs> Evet, bugün <laughs> evet. Kazandım. Hiçbir şey yapmadan kazandım. Herhalde bundan daha şanslı bir şanslı kutular videosu olmamıştı. Ben şu parkurda bitirerek güzel bir şey yapayım. Atlayamadım. <laughs> Her neyse arkadaşlar. <laughs> Sevdiniz mi bilmiyorum. Çok kötü oynadım. Bana tavsiyeler verebilirsiniz bir daha oynarsam diye. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca işte dediğim gibi yorum atın. Serinin devamı gelsin. Serinin devamı derken hani şanslı kutuların değil. Şanslı kutular gökyüzü savaşları. Hayır hayır, fazla zıpladım. Gökyüzü savaşlarından daha video istiyor musunuz diye yorumlara yazarsınız. Her neyse.
Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.